S T Endüstri Radyo'da Mustafa Şapçı'nın hazırlayıp sunduğu E-Ticaret Notları programı başlıyor.
Burası Üreten Türkiye'nin radyosu Endüstri Radyo. Ben Mustafa Şapçı. Şimdi e-ticaretten haberler. E-ticaret dünyasındaki gelişmeler, pazar yerlerinde neler oluyor ve sosyal medya üzerindeki satışlarla ilgili grafikler. Üreten Türkiye'nin radyosu Endüstri Radyo'da ben Mustafa Şapçı. E-Ticaret Notları programında e-ticaretin içinden geçen bilişim, teknoloji, işletme, medya, hukuk, uygulama konularında ünlü isimlerle sizi buluşturuyorum. Bekleriz efendim.